Yeni deneme bonusu aramaktan sıkıldınız mı? Evet arkadaşlar, Mevzu Bahis'in Top 4'ü sizler için hazır. Yeni deneme bonusları, üyelik bonusları, çevrimsiz ve yatırımsız deneme bonusları arıyorsanız arkadaşlar sizler de bu videoya bakmak isteyebilirsiniz değerli dostlarım. Hemen başlıyorum. Ocak ayında 2023 yılında deneme bonusu veren bahis siteleri şunlar. Setrabet 50 TL deneme bonusu artı 100 free spin. Evet arkadaşlar, Smart Bahis ikinci sırada 50 TL deneme bonusu artı 50 free spin. Ve üçüncü sırada Ultrabet. Ultrabet'te 50 TL deneme bonusu artı 50 free spin. Ve son olarak da arkadaşlar Betkolik'te 50 TL deneme bonusu artı 75 free spin sizleri bekliyor değerli dostlarım. Sizler de en güncel yeni çıkan deneme bonusları hangileri diye soruyorsanız sizler için hazırladığımız videoları izlemeniz yeterli. Bunlardan haberdar olmak için de abone olup bildirimleri açmanız sizin için daha avantajlı. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok dikkat edin.